Selamun aleyküm. Evet kardeşlerim. Haydi bismillah. Hava çok soğuk. Ama bu şekilde olması ciddi anlamda adamı üşütüyor. Hemen şu Webasto'yu bir açalım bakalım. Haydi bismillah. Açıl bakalım. Bunun ayarını ne yapabiliriz? Fan hızı 4 olsun. Oo, şu anda burası 4 dereceymiş. Dışarısı 5-6 derece gösteriyor bugün Bursa. Arabanın içinde 4 derece. Kardeşlerim bugün yapılacak işlemlerden bir tanesi kornişler takılacak şuraya. Buraya bir tane korniş takılacak. Buraya bir tane korniş takılacak. Onun harici bu kapağı bitirmemiz gerekiyor. Bunun menteşeleri geldi, sipariş vermiştik. Kendine geldi. Şimdi üflemeye başladı. Mazot da çekiyor. Buradan fan hızını tam 4 iyidir ya. Evet kardeşlerim şimdi bakın burası bu şekilde. Tık buradan bunları, burası tekli bir korniş. Bu şekilde buradan yerleşecek. Yani şuradan tüm bu kısmı örtebilecek bir perdemiz var. Bunun dikimini yapmıştık. Şimdi biz bunları buraya monte edelim. Mesela en önce bir tane şuradan atalım. Evet, şu anda kornişimiz tamamen monte oldu. Şu şekilde. Şimdi perde neredeydi? Ben bir perdeyi alırım. Dersen en son alayım. Bir de arkanınkini montaj edelim. Bir de arkadakini monte edelim. Ondan sonra perde işlemini uygularız. Gerçi ön tarafın perdesi var. Şu an arka tarafın yok ama olsun, bir görelim bakalım. Bu sırada burası böyle açık olunca çok ferah ve büyük bir alan oldu. Bence gayet başarılı ve güzel. Bu sırada sen ne yaptın? İçerisi 12 dereceymiş. Aynen.
Haydi bismillah. Evet, şimdi buradaki kornişimizin montajı bitti. Buradaki arka kornişin de montajı bitti. Artık perdeleri hanımın ellerine bakar. Şimdi içerisi 14 derece oldu. 14 derece oldu ama ben de çalıştığım için bilmiyorum, bayağı sıcakladım. Benim yaşam derecem kardeşlerim 15 ila 20. Ben çok seviyorum. Ama böyle 20'nin üstüne çıkmaya başladım mı işte tişört, atlet vesaire ne varsa daralmaya başlıyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle olsun. Bunun derecesi bize şimdilik idare ediyor. Çok da bunalmayı sevmiyorum çünkü. Kardeşlerim, şimdi Webasto'yu kapattım. Menteşelerimiz geldi. Şunları şöyle koyalım. Menteşelerimiz böyle. Kapağımız bu. Şimdi kapağımızın bazı sürten yanları varsa hemen onları ayarlamam gerekiyor. Yani şu ayar menteşenin ayarı tam da onun ortasına gelir. Tamam, şimdi burasını planyayla atölyede düzelteceğiz. Gidince o işleme bakacağız. Bu sırada Webasto'yu kapatınca bu şekilde bir clear modu var. Bakın kendisini temizleme moduna alıyor. Gayet başarılı bir şekilde çalıştı. Şimdi belki merak ettikleriniz olabilir. Ya işte burayı çok ısıtıyorum falan. Bakın Webasto'nun burasıyla ilgili bir sıcaklık ile ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Yani şu bölümle ilgili bir ısıtmalık bir durumu yok Webasto'nun. Şuradan arkadan hava çekiyor. Şuradan punch'la bir delik açıp yine onun çok az bir serbest bir şekilde kalmasını sağlayabiliriz. Belki öyle bir şey olabilir. En altı da açık gerçi ama olsun. Bütün sıcaklığı kazan dairesinde yakıp buraya veriyor. Geri kalan işlemlerin hepsi de dışta oluyor biliyorsunuz. Temiz hava ve egzoz çıkışı. Webasto ile ilgili işlemleri burada kapatalım. İnşallah güzel günlerde kullanmak dileğiyle diyelim doğasıyla. Hadi bakalım.
Kardeşlerim, perde sistemi bu şekilde. Perdelerimiz burada olacak. Şöyle. Yani şöyle bir görüntü oluyor perdede. Bizim için güzel. Ha, bunu isterseniz şöyle tutarsınız, böyle tutarsınız, size kalmış. Dediğim gibi ama burada aslında bir tezgah için bir parça lazım. O parça henüz elektrik sistemine ana bağladıktan sonra onu da buraya takacağız. Evet. Tam böyle menteşenin silindiri dışarıda kalacak şekilde. Bu pompanın sesi kameraya ne kadar geliyor bilmiyorum ama onu ufak bir izolasyon vereceğiz ama şey var. Şöyle söyleyeyim. İnanın içeride öyle hiç rahatsız edici bir tak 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 diye bir ses yok. Tamamen böyle küçük tık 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 diye bir ses geliyor. Ama onu ufak bir şeyle izole edebiliriz tabii ki de. Evet kardeşlerim, bugün günlerden masa montajı. Masamız biliyorsunuz gündüzleri masa için, akşamları da yatağın ana destekçisi. Yani yatağın neredeyse %30'unu falan karşılıyor. %30, %40 diyelim. Şimdi onların yani bağlama işlemini, monta işlemini yapacağız. Monteleme işlemini yapmam gerekiyor. Masamız bu tripod ayak sisteminde duracak. Bu ana zeminde sabit. İstersek bu şekilde çıkartabiliyorduk. Şimdi burada yapmamız gereken işlem şu.
Bu şekilde masamızı buraya koyacağız. Artık işte tam olarak nereye gelecekse onu böyle ayarlayıp buradaki düzlüğü yakaladıktan sonra şunları masanın 1, 2, 3 tarafına destek olarak koymamız gerekiyor. Bunları koyma sebebimiz masanın bütün ağırlığı masanın ayağında değil, yanlardan da aldığı destekle olsun. Şimdi mesela ben buraya yattım, masanın ayağı böyle zorlanmasın diye. İşte bu tarafta böyle, bu ya da bu tarafta şöyle, köşeler boşa çıkmasın diye bu destek ayaklarını yapacağız. Mesela şuraya koyulacağın ucunu bu şekilde kestim. Sırf buralarda böyle fazla çarpma olmasın diye keskinliğini aldık. Bu şekilde buraya. Evet. Evet kardeşlerim, şimdi masamız gördüğünüz gibi akşamları yatak oldu dediğim sistem tam tamına buydu. Bu şekilde full yatak oluyor. İşte buraya bir minder koyuyoruz. Buraya bir minder daha koyuyoruz. Buraya bir minder daha. Onların hepsini göstereceğim. Burası bu şekilde dümdüz oluyor. Buralardan ve aynı zamanda silikondan yapıştırıcı oldu. Aynı zamanda içerilerden de yaptık. Yani şu anda taş gibi oldu. Hemen şunu bir denemek için koyalım. Evet, bu şekilde yatak alanını görüyor musunuz? Şurası komple yatak olacak. Aynen böyle.
Bu maşallah taş gibi oldu. Şimdi bunu tam bir ters çevirelim ve buradaki işlemleri bir görelim. Haydi bismillah. Bunu buradan kaldırdığınızda burası bu şekilde rahat bir ortam oluyor. İşte buna takılmamak gerekiyor aslında. Bunu zemine gömme şansımız vardı lakin çok yüksek bir taban. Ama bu elbette kalıcı değil. İleride bunu değiştirecek olursak daha ince bir taban yapısı olabilirse ne ala geçilebilir. Ama şimdilik böyle ortalama bir şöyle bir 7 santim bir yüksekliği var. Çapta ortalama bir 16-17 santim. Şimdilik ideal. Şimdi bunu monte edelim bakalım. Evet kardeşlerim, bugün günlerden buzdolabı montajı, minderler siparişlerini vermiştik, geldi. Onların yerine montajı ve böyle bir genel toparlama. Çünkü artık proje ve muayene yaklaşıyor. Daha hızlı hareket etmemiz lazım. Bu akşam en önemli işlerden bir tanesi buzdolabının yerine oturtulması ve sabitlenmesi. Evet, buzdolabını bugüne kadar size hiç göstermemiştim. Ben campervan için, yani karavan için küçük buzdolabı seçmedim. Kardeşlerim, buzdolabı olarak ben 90 litre 12 voltla çalışan bir buzdolabını tercih ettim. Bu yani işte içinde ufak bir buzluğu olan, hemen şöyle göstereyim. İçinde küçük bir buzluğu olan, buradan start stop özelliği olan, bu şekilde işte en altta böyle sebzeliği olan, üstte iki tane rafı olan, yer değişebiliyor. Yan tarafta böyle yan kapağında Koyacağınız malzemeleri koyabileceğiniz böyle bölmeleri olan 12 voltta çalışan küçük bir buzdolabı, güzel bir buzdolabı ve 90 litre bu. Bunu böyle tercih etmemin sebebi şu. Çok görüyorum piyasada 50 litrelik dolaplar var. Güzel, kötü değil. Lakin bir kampta hani yani arabanın içinde taşıyorsanız bence böyle biraz daha boyutunun büyük olması çok çok işinize yarayacaktır. Aksi takdirde dolaba koyacak şeyleriniz özellikle yazın ciddi anlamda size yani zorluk çıkaracaktır. Dolapta durması gereken şeyleri öbür türlü sakladığınız takdirde siz için zor olacaktır. Biz o yüzden 90 litrelik buzdolabı tercih ettik. Şimdi bunu nasıl monte ederiz bir bakalım ve bunu arabaya doğru götürelim bakalım. Şimdi buzdolabımızı getirdik. Buzdolabımızın kardeşlerim buradaki ben genelde bunları pabuçlu kullandığım için buralara pabuç yakacağım. Olarak buraya alacağız. Orada da bakın pabuçları çakmıştım burada. Gördüğünüz gibi mavi burada artı olan. Şimdi pabuç çakma işlemini yapalım. Ve bunu yerinde bir deneyelim, test edelim. Ondan sonra sabitleme işlemini yapacağız inşallah. Şu kapak payından dolayı bunu böyle bıraktım. Bir taraf biraz bu tarafta. Şimdi bunun şu arka köşelerinde 15'er santim boşluk var. Şu en diplerde. Oradan bir de bu arkadan içeriden vidalama yapacağız ki dolabı sabit tutsun. Yani en arkadan vidalama yapınca ne olacak? Ne yukarıya ne aşağıya salacak. Tabii şuraya da bizim kapatma ahşabımız gelecek. Tam da şuraya. Evet, şu anda elektrik bağlantısını yaptım. Bunlar Webasto ile aynı yere bağlı. Ve Webasto'nun şeyi geldi. Bakalım buzdolabında durum ne? Evet. Kardeşlerim buzdolabında da durum aktif. Bunu kapatırken nasıl kapatıyoruz? Buzdolabını bu şekilde off yapabiliyoruz. Böyle derecesini açıyoruz. Böyle off yapıyoruz. Evet, buzdolabı şu anda aktif. <laughs> Gayet de başarılı bir şekilde çalışmakta.
Evet, bu şekilde bunu salmamış olacak. Hedefimiz bu. Dolabı açacağımız zaman bunu buradan indirip dolabımızı açıyoruz. Kapatıyoruz. Ondan sonra bu kapak kilidini de buraya takmış oluyoruz. Ne oluyor? Sarsıntı anında kapağı rahat bırakmıyor. Aslında hedef tamamen bu. Evet kardeşlerim, artık her yeri temizledik. Ortamı tamamen muayeneye hazır hale getirdik. Ama bugüne kadar size göstermediğim burasının sünger ölçülerini ben vermiştim. Ve bunları diktirmiştim. Videonun altına diktirdiğim yerin linkini bırakacağım inşallah. Şimdi yavaş yavaş buranın süngerlerini koyayım. Bir de burayı böyle bir görün. Ben de ilk kez aslında öyle göreceğim. Biraz heyecanlandım. Hadi bakalım. <laughs> Oo. <laughs> Şu an gerçekten çok hoşuma gitti ya. <laughs> Kardeşlerim şu anda sistem tam tamına bu şekilde. Ben bu süngerleri buraya ilk kez böyle koydum. Gerçekten çok sıcak ve güzel bir ortam oldu. Yani bunu nasıl anlatabilirim ki? Kamera açısında bu kadar gösterebiliyorum size. Yani verdiğim ölçüler tam. Tam tamına çok güzel olmuş. Ben bunda 8 santimlik 22 desilik bir sünger kullandım. Kumaş da böyle işte ıslanmaya, dökülmeye karşı biraz daha mukavemetli, sıvamalı bir kumaş diye geçiyor. Kumaş için de Berkay Tekstil'e çok teşekkür ederim. Diğer bu işlemler için de Evim Stil. Gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten olay böyle çok başka, çok güzel duruyor. Tabii buradaki yastıkları değiştirebilirsiniz. Ortam, yani diyecek bir şeyim yok. Şu anda böyle. Bakın hemen şöyle daha detaylı göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ölçüler bu şekilde. Dediğim gibi 8 santimlik. Bakın bizim bu oturma yerlerimiz, biz 50 santim seçtik. 8 bu. Ortalama bir 42 santimlik rahat bir oturma grubu kalıyor. Oturma yeri kalıyor. Ama en arkayı 55 santim derinliğinde yaptık. Buralarda dediğim gibi aynı. 50'ye işte 42 kalıyor 8 santimden sonra. Şimdi burada diyeceksiniz abi yatak nasıl oluyor? Hemen yatak olayını göstereceğim. Şurada da bir oturmayı deneyeyim. Ya gerçekten böyle ayrı bir rahatlığı var.
Masamız bu şekilde. Çok az böyle sallandığını söylemiştim. Çünkü demirleri son ebatta kullanıyoruz ama bu bizim için bir sıkıntı teşkil etmiyor. En arkaya geçtiğinizde özellikle şöyle, yani şurada ben bağdaş kuracağım derseniz burada bağdaşınızı kurar. Bu şekilde yemeğinizi yersiniz. Bu sırada masa tabii ki de böyle daha da dönebiliyor. Rahat bir konsept oluyor aslında. Şu anda bizim içeride yapacağımız her şey bu şekilde. Yalnız şöyle bir farklılık olacak. Onu daha ileride göreceğiz. Şimdi muayene vaktimiz yaklaştığı için onlara pek bakamadım ama buraya bir tane perdemiz geliyor. Ondan sonra mutfak camına ve kapalı kapı camına da sineklikli perdelikli bir sistem geliyor. Yine bunu Doğuş Otocam'dan bakacağız. Şimdilik durum bu şekilde. Biz yavaş yavaş inşallah muayenenin yolunu tutalım. Şimdi şurayı şöyle bir göstereyim size. Ortam şu anda bu şekilde. En son akşam bakmıştık. Şimdi bugünkü görevimiz TSE muayenesi. Aracımızın uyumluluk muayenesi. Oraya doğru hareket edelim. Ben projecim Niyazi abiyle görüşmüştüm. O da dedi ki bugün saat 2'de burada olursan işlemlerimizi inşallah halledelim. Şimdi ben de yavaş yavaş yola çıkıyorum. Haydi bismillah diyelim ve inşallah hayırlısı olur deyip yola çıkalım, alıp gelelim. Evet kardeşlerim, şimdi geldik. Hemen projecimiz Niyazi abiyle görüştüm. Araç kontrol merkezi binası var dedi içeride. Oraya içeride araç kontrol merkez binası varmış. Oraya doğru yanaş dedi. İçeride kamerayla çekme şansım olmayabilir. O yüzden şimdi girerken çekiyorum. Kamerayla kayıt yasağı vardır büyük ihtimal. Çünkü resmi bir birim biliyorsunuz. O yüzden kamerayı kapatacağım. İnşallah sonrasında detayları konuşuruz. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Evet kardeşlerim, şimdi muayeneden çıktık. Aracımızı kontrol ettiler. Birincisi ocak sabit mi? Yani ocak yemek yapmaya yer var mı? İkincisi dolaplar var mı, depolama alanları ve kapakları kilitli mi? Üçüncüsü oturma yeri ve dördüncüsü yatak oluyor mu gibi gibi ve masa, yemek yeme yeri gibi bu detaylara iyice baktılar. Elektrik sistemine bakıldı vesaire, kontrol edildi. Allah'a şükür geçtik. Herhangi bir sıkıntı Yaşamadık. Şimdi yavaş yavaş devam edelim bakalım. Evet kardeşlerim, tam bir gün sonra TSE'den onay belgemiz geldi. Bundan sonraki işlem normal rutin TÜV muayenesi, biliyorsunuz araç muayenesi. Ruhsatımız aslında bizim şu anda M1 olarak geçerli konumda. M1'e geçtik. Sadece TÜV muayenesinde bu muayeneyle birlikte onaylanmış olacak tamamen. Bundan sonraki videoda, yani 7. videoda Allah'ın izniyle bu işleri artık tamamen bitiriyoruz. 7 videoluk seride baştan sona kadar size elimden geleni göstermeye çalıştım. 7. videoda olacak olanlar şunlar. Birincisi karavanın A'dan Z'ye bir tam tur. Bunu biliyorum, detaylar oldu, kaçırdıklarınız oldu. Hepsini tamamen bir gösterme videosu olacak inşallah. İkincisi de maliyet videosu. Yani A'dan Z'ye kadar aldığım, yazabildiğim her şeyi yazdım. Neyi nereden aldım, nasıl yaptım gibi gibi böyle güzel bir konuşmalı bir maliyet videosu olacak. Hani bu tarz böyle orta seviye bir karavan diyelim. Kaça mal oluyor, nasıl oluyor? Hepsini size göstermeye, anlatmaya çalışacağım inşallah. 7. videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.